Merhabalar kriptoarena.com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Her zaman olduğu gibi yaşadığımız bu zor günlerde kişisel sorumluluğumuzu kat ve kat artırarak en iyi şekilde yerine getirmek dileği ve isteğiyle başlayalım bugünkü analizimize. Klasik olarak yine Bitcoin dolar üzerine duracağız. Hatırlarsanız son video analizimizde beraber bir yükseliş kanalı çizmiştik Bitcoin dolarda maviyle gösterdiğimiz ve Bitcoin doların bu yükseliş kanalı içerisinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerin olası olduğundan bahsetmiştik. Nitekim Bitcoin geri çekilmelerde bu yükseliş kanalının destek noktasından altına gelmiyor ve bu destek noktasından bir nevi kendine güç alarak tekrar yukarı yönlü bir hareket sağlıyor. Şu anda 10.900 dolarlı seviyeleri zorluyor Bitcoin dolar ama ancak 10.900 dolar seviyeleri Bitcoin'de önemli bir ara destek noktası. İsterseniz bugün bir trend daha çizelim ve bu trendde aslında Bitcoin'in şöyle çizersek kırmızıyla göstereyim. Bu arada grafik üzerinde yükseliş trendlerini mavi ile düşüş trendlerini kırmızıyla gösteriyorum daha rahat seçilmesi açısından. Aslında bu trend 1 Eylül tarihinde başlayan aşağı yönlü bir düşüş trendi. Bugünkü geldiğimiz fiyatlar itibariyle özellikle 10.600 dolar seviyesinin üzerine çıkılmasıyla Bitcoin dolar aslında bu düşüş trendinin bir nevi üzerine çıkmış oldu. Bu kısmen olumlu ancak Bitcoin'de şu seviyelerde çok ciddi bir sıkışma var ve şu anda 10.900 dolar seviyesi kuvvetli bir destek noktası konumunda, direnç noktası konumu işlevi görüyor. Ancak bizim için asıl önemli olan, tekrar belirtelim, üzerine basa basa belirtelim. Bizim için asıl önemli nokta 17 Ağustos 2020 tarihinden beri başlayan bu düşüş trendi, kırmızı ve kalın çizgiyle gösterdiğimiz Bitcoin üzerindeki bir satış baskısının bir miktar zayıflaması ve 12.150 dolar seviyesindeki bizim mihenk taşı görevini gören direnç noktasına hareket edebilmemiz için Bitcoin dolarda kesinlikle bu trend çizgisinin üzerine çıkılması gerekiyor. Bugünkü fiyatlar itibariyle bu trend çizgisi 12.250-12.300 dolar bandına denk geliyor. Eğer bu seviye kırılırsa Bitcoin dolarda 12.000-12.150 dolar seviyesindeki son derece önemli direnç bölgesine doğru bir hareket yaşanabilir. Geri çekilmelerde ise bugünkü fiyatlar itibariyle bu kanalın direnç noktası aynı zamanda destek noktası aynı zamanda Bollinger Bandı'nın orta eğrisine denk geliyor ki burası 10.717 dolar seviyesi. Yani bugün için Bitcoin dolarda 10.700 dolar seviyesi oldukça önemli. Zira bu seviyenin altına gelinmesi durumunda Bitcoin'de 100 günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen 10.529 dolar seviyelerine kadar, yani 10.500 dolarlı seviyelere kadar bir geri çekilme beklenebilir. Bu seviyenin altında ise yine Bollinger Bandı'nın alt eğrisi olan 10.200 dolar seviyesi Bitcoin'de destek noktası görevi görecek. Aynı zamanda burası biliyorsunuz 10.150-10.200 dolar seviyesi Bitcoin'de önemli bir Oldukça önemli bir destek noktası. Bir önceki analizimizde de bahsetmiştik. Bitcoin yaklaşık 66-67 gündür 10.000 dolar seviyesinin altında kapanış yapmıyor. Yani 10.000 dolar seviyesini Bitcoin çok kuvvetli bir destek noktası olarak belirledi kendisine. O zaman şöyle bir sav üretebiliriz bu görüntü itibariyle. Bitcoin 10.000 doların altına gelmedikçe satış baskısını, ya daha doğrusu aşağı yönlü riskin biraz daha az olduğu seviyelerde hareket etmiş olacak. 10.000 doların altına gelirse de o zaman 200 günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen 9.300 dolar seviyelere kadar Bitcoin'de, tabii 9.800 dolar seviyesi ara destek noktası olmak üzere 9.300 dolar seviyelerine kadar Bitcoin'de bir geri çekilme hareketi beklenebilir. Kısaca son durumu bir özetleyelim isterseniz. Bitcoin dünkü bir önceki analizimizde çizdiğimiz yükseliş kanalı içerisindeki hareketini devam ettiriyor. Bu kanalın destek noktası bugünkü fiyatları itibariyle 10.700 dolar seviyesi. Bu seviyenin altına gelmedikçe Bitcoin'de önemli bir seviye olarak gösterdiğimiz 11.250-11.300 dolar bandına doğru kademeli de olsa, tabi 10.900 dolar seviyesi ara direnç noktası olmak üzere kademeli de olsa bir hareketlenme beklenebilir Bitcoin dolarda. Ancak tekrar belirtmekte fayda var. 10.150, 12.150, 12.200 dolar direnç bölgesi çok kuvvetli bir şekilde kırılıp, yani şu bölge çok kuvvetli bir şekilde kırılıp destek noktası haline gelmedikçe Bitcoin'de yaşanan her yükselişin direnç noktalarına satışlarla karşılaşması, kar satışlarıyla karşılaşması olasılığı. Bu sebeple yeni pozisyon açmak fikrinde olan, yeni pozisyon açma stratejisi olan yatırımcıların bu noktaya özellikle dikkat etmesinde fayda var. Eğer ki 12.150-12.200 dolar bandı yukarı doğru kırılırsa o zaman Bitcoin'de tekrar 14.000 15.000 dolarlı seviyelere, hatta daha ileriki vakitlerde, daha ileriki zamanlarda tekrar analizi yapmakta fayda var. Yeni rekorlu seviyeleri test etme olasılığı üzerinde yeni analizler yapabiliriz Bitcoin dolarda. Ancak bu seviyeler kırılmadıkça Bitcoin'de her yükseliş aşağı yönlü bir geri çekilme riskini de beraberinde getiriyor. Bu sebeple dikkatli olmakta fayda var. Her zaman olduğu gibi kendinize bu dönemde ekstra olarak çok çok dikkat edin. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.